Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Google asistana sorular soracağız. Bakalım nasıl cevaplar verecek. Bakalım. Bir dakika. Evet.
Klavyeyi kullanıyoruz. Çok güzel bir rap'i var mı? Bir de söyleyeceğiz. Yani
Şimdi buna basalım. Evet, şimdi Siri'yi tanıyor musun? Buna basalım. Bakalım nasıl olur. İnternetimizi çek. Evet. Ee, Siri, peki arkadaşım var mı? Evet. Şimdi ise yine soru yazalım. Kaç yaşındasın? Bakın. iki bin on altıda e, ortaya çıktığına göre biz iki bin yirmi bir olduğumuz için beş yaşında. beş yaşında var. İnternet bağlantımız çekiyor ama hala bağlantı. Açalım ve kapatalım. Pardon, kapatamadım. Şimdi ise tekrardan YouTube'a girelim. YouTube'un azıcık geç açıyor. Şimdi ise YouTube'da arama ve izleme geçmişini temizlendiğini söyleyeceğim. Bir dakika. Kitaplığa basıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada e, geçmiş. Burada arkadaşlar burada bir şey geçmiş ayarları olacak.
eğer o yoksa kısa bir yol daha da var. Arkadaşlar hesabımıza basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar genel diye bir şey veriyor bize.
Ay pardon, orada değil. Bir dakika. Evet.
Arkadaşlar öncelikle şunu bir göstereyim. Var mı? Burada genel bastığım zaman çünkü ikinci oturum da artık açıldı. İkinci alternatifimiz yani gösterelim. Geçmişe basıyoruz.
Açılmasını bekleyelim.
Evet, açalım.
Açıldı.
Bu da geçmiş ve gizlilik. İşte geçmiş kontrolleri.
Geçmiş kontrolleri var.
E, izleme, izleme geçmişini temizleyelim. Arama geçmişini temizleyelim. Ve arkadaşlar artık kontrol.
Şimdi kontrol edelim. Arama geçmiş temizlendi falan yazıyor. Burada e, şöyle göstereyim.
Bakın görüyorsunuz ki temizlendi.
Arama geçmişinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Hemen size kendi kanalımızı da gösterelim. Kanalımızın ismi
Ee, Muhammed Mustafa Turan.
aynen. Şöyle Muhammed e, Mustafa Turan diyoruz. Bir sürü var ama size ben göstereyim şimdi bu gibi bilgileri bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çıkıyor. Ee,
Evet arkadaşlar.
şu morlu olan şuraya tıklıyoruz.
Hayır arkadaşlar, pardon bu değil de. Ee, bir video.
Yani dokuz abone aynen ben.
Bakın arkadaşlar bu ilk videom.
Arkadaşlar ilk videosunda dokuz abone aldı. on bir görüntüleme var. üç saat önce arkadaşlar. Ee, bu gibi bilgileri arkadaşlar bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Hangi hangi türde video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar herhangi
Kesinlikle yorumlar yazınız.
aynen arkadaşlar. Ee, en son attığımız videonun ya da onunla ilgili olan bir videonun altına ilgili yorumlara basarsanız arkadaşlar orada yazarsanız biz daha da kolay ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun.
Evet olsun.
Tamam, bu kadar olsun. Ee, şimdi kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.